Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Kuzey Makedonya abur cuburları deneyeceğiz. Şimdi şöyle döktüm. Fazla var. Yani şöyle bayağı var. Şimdi bunları kenara çekeceğim. Şimdi ilk önce ben bunu merak etmiştim. Ee, yaban mersinli donat. Hemen açalım. Evet, açtık. Şöyle. Şimdi bakacağım. Hmm. Evet arkadaşlar, tadı güzel ama çikolatası kötüydü. Yani bir on üzerinden yani bir beşi var. Burada da bitterli ee, bir de portakallı bir tane waffle çikolata gibi bir şey var arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu aşırı çok merak ediyorum. Bir de waffle'lısı olan var. Evet. Şöyle bir şey. Bu ne lan? Gofretmiş arkadaşlar. Baya güzel, bunu kamera arkasında yiyeceğim. Şimdi şunu bir dakika. Waffle, gofretlerden gidiyorduk. Şunu yiyelim. Bu da karamelli waffle. Yani ekmeği. Şöyle bir şey. Karamel tadı hiç gelmiyor. on üzerinden üç. Bir tane cevizli sütlü bir tane şöyle gofret gibi bir şey var. Ama parçalı. Kırıldı büyük ihtimalle. Evet. Şöyle açtık. Evet, kırılmış. Şöyle arkadaşlar.
Hmm. Şimdi yedim. Tadı güzel, bayağı güzel. Yani Türklerin, Ülker'in ee, cevizli çikolataları var. Ona çok benziyor. Yani on üzerinden en büyük puan sekiz. Değil de öbür günlere bakalım biraz. Evet. Limonlu kek. Şöyle. Yiyelim. Oo. Acaba nasıl? Ekşidir büyük ihtimalle. Hı. Yani görüntüsü kötü. Şöyle bir şey. Şimdi yiyeceğiz. Şuraları toparlayalım. Şimdi yiyorum. Hmm. Tadı güzel. Bayağı güzel. Kokusu da çok güzel. Bayağı. Hatta biraz koklayacağım. Çok güzel. Bayağı güzel. Kokusu da şöyle limonlu. Limon kokusu geliyor. Arkadan kek kokusu geliyor. Bayağı güzel yani. on üzerinden dokuz. Şimdi Türkiye'de aynısı var. Ama siyah var. Burada da yeşili var. Şimdi yeşile bakacağız. Büyük ihtimalle Antepli filandır ama bilmiyorum. Türk markası değil. Neden Antepli olsun? Oo. Kokusu kötü. Aa, Antep fıstığı kokuyor. Şöyle bir şey. Bir. Şöyle bir şey. Antep fıstıklı. Ama hiç Antep fıstığı tadı gelmiyor. Şimdi bir tane daha donut var. Karamelle. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Bir açılsa. Bayağı karamel kokuyor. Şöyle bir şey, desenini de çok beğendim. Hmm. Güzel. Şöyle bir şey var. Evde yapsanız daha iyi. Karamelli kek, bir şey yok. Bir de çikolata var, o kadar. Şimdi çikolatalı bir tane kek var. Şöyle markayı kapatayım. Şöyle. Rol ismi. Markasını kapatıyoruz. Ceza yeriz. O ne be? He. Rulo pasta. Rulo pastalar oluyor ya arkadaşlar. O. Oha lan, poşeti daha büyük. Ama tek lokmalık yani, şöyle bir şey. Yani kamerada büyük gözüküyor ama şöyle bir şey arkadaşlar. Şu parmağım kadar. Yani şöyle yapışmış. Şimdi bakıyorum. Buna bakmak istemedim. Ama bakacağım. Kokusu da kötü bayağı. Kokusu kötü. Tadı bir altı puanlık falan var. Şurası birikti yani. Evet. En kötü de dedim. Şimdi şurayı kapatalım. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar bir tane kek. Üstünde Strawberry Dream yazıyor. Yani şeye benziyor bu. Halley var ya. O ama çileklisi. Valla bilmiyorum, bunun tadı kötüdür diye tahmin ediyorum. Üf. Oo. Bunu denemesem daha iyi olur sanki. Aşırı çok çilek reçeli var. Ve paket reçelle dolu kek. Yani şöyle bir şey. Ee, ee.
Bir de vermiyorum, sıfır. Çok kötü. Üf. Neyse arkadaşlar. Kuzey Makedonya şeylerini denedik. Favorim. Favorim şu oldu. En altları gitti o da. Favorim buradan ondu bu. Ondu. Favorim bu. İçin bu Euro'ların böyle demir paraları oluyor ya. E, bakkallarda böyle altın altın renginde paketleme yapıyorlar da para diye alıyorlar çocuklar. O onun görüntüsü var. İçinde çikolatalı gofret var. Ülker Ülker gofret var ya. Onun gibi. Yani bayağı güzel. Dışı da böyle düğünlerde dağıtırlar ya çikolata. Paketli böyle gümüş. Çikolatası o. İçinde de Ülker çikolataları var ya, onun gibi. Bir de arkadaşlar şimdi topladım burası. Çok dağınıktı. Şarjım yoktu gerçekten priz. Yani prizi şöyle göstereyim. Baya kötü oldu. Bakın şöyle. İkinci favorim de demiştim ya, Ülker. Ülker'in şeyine benziyor. Bir tane böyle mavi paketli var. Cevizli. Şu şöyle. Yani bayağı güzeldi bu da. Burada da ben dokuz vermiştim diye hatırlıyorum. Ama şu var arkadaşlar. Ee, gofret sadece çikolata tadı geliyor ilk önce. Ee, böyle tam yutumuna göre ceviz tadı geliyor. Sonra da ağızda ceviz tadı bırakıyor. O da güzel. Bana göre yani güzel. dokuz. Bayağı güzel. Yani bayağı. Şöyle portakallıydı bu. En sevdiğim, on verdiğim. O portakallı, portakal şey gelmiyor. Tadı gelmiyor.
Portakal tadı gelmiyor. Sadece bitter çikolata ve yani çikolata tadı geliyor. Bir de gofret. O kadar. Videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer videoya abone olup like atmayı unutmazsanız daha böyle videolar gelir. Hepinize görüşürüz. Videoya abone olup like atmayı unutmayın.